Şehiden ölmenin çeşitli yolları var diyelim, ahkamı var. Biliyorsunuz esas hedefimiz bizim İ'lâ-i kelimetullah'tır. Yani Allah'ın sözü galip olsun, Allah'ın sözü üstün olsun. Şu dünyayı da, kainatı da, içinde olanları da yaratan, yaşatan Allah'tır. Onun sözü hakim olsun diye mücadele ederken işte savaş meydanında olur, din, devlet, millet menfaatına olur. Efendim kanını akıtarak vefat edenler şehit. Bundan başka mesela bir doğum anında vefat eden bir hanım şehittir. Anne. Doğumda vefat etmiş. İlim yolunda vefat eden şehittir. Yanarak vefat eden şehittir. Boğularak vefat eden şehittir. Gurbet memlekette vefat eden şehittir. Bir göçük altında kalarak vefat eden şehittir gibi bunlar da şehit ama bunlara savaşta vefat edenin mesela